Bazen bir çığlık her şeyin bittiğini haber verir ve bazen o çığlık bir evin içindeki son ses olur. 2021 yılının Eylül ayında İngiltere'nin Derbyshire bölgesinde sıradan bir pazar sabahı polis hayatlarının en sarsıcı ihbarını aldı. Olay yerine vardıklarında gördükleri şey tarif edilemezdi. Hamile bir anne, Terri Harris, iki masum çocuk, 13 yaşındaki John Paul ve 11 yaşındaki Lacey ve o gece evde misafir kalan 11 yaşındaki Connie. Hepsi aynı çatı altında katledilmişti ve yalnızca bu da değil. Evde korkunç bir istismar izine de rastlandı. Bu vahşetin faili Terry'nin sevgilisi 32 yaşındaki Damien Bendall'dı ve onu yakaladıklarında garip bir şekilde sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin görünüyordu. Bu sarsıcı aile dramına devam etmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Damien Bendall 1990 yılında Swindon, Wiltshire'da dünyaya geldi. Ama bu dünyaya gelişi bir mucize değil, adeta bir felaketin habercisiydi. Hayatına damga vuran şey ne sevgi oldu ne de umut. Aksine bağımlılıklarla boğuşan, suça bulaşmış bir ailenin gölgesinde büyüdü. Ev dediği yer bir çocuğun hayal gücünü besleyecek bir yuva değil, içindeki karanlığı büyüten bir hapishaneydi. Henüz ergenliğe adım atmadan çevresine huzursuzluk saçmaya başlamıştı. Sokakları birbirine katıyor, dükkanlara zarar veriyor, hayvanlara karşı acımasızca davranıyordu. Normal bir çocuk oyuncaklarla oynarken, Damien kendine acı çektirecek yollar arıyordu. Ve zamanla bu karanlık eğilimleri birer alışkanlığa, ardından da bağımlılığa dönüştü. Gençliğe adım attığında artık kokain ve eroin onun kanına işlemişti. Madde bağımlılığı aklındaki son kalıntıları da silip süpürdü ve Damien daha da şiddetli eylemlerle beslenen bir yırtıcıya dönüştü. 2010 yılının Haziran ayında içindeki öfke bir kez daha kontrolünü ele geçirdi. Gece yalnız başına evine dönen bir adamı gözüne kestirdi. Onu kolay bir kurban sanmıştı. Ama adam direnince Damien geri adım atmadı. Yumruklar, tekmeler. O an sadece dövmekle kalmadı. Adam yere yığıldığında bile saldırmaya devam etti. Bu bir soygun değildi. Bu başka birinin acısından zevk alma arzusuydu. Sonunda yakalandı. 3 yıl hapis cezası aldı. Ama bu ceza ne onu değiştirdi ne de içinde büyüyen o karanlık canavarı durdurabildi. 2015'in Haziran ayında Gözünü küçük bir dükkana dikti. Sahibi 62 yaşında yaşlı bir adamdı. Damien ona bıçak çekip para istedi. Ama beklenmedik bir şey oldu. Yaşlı adam tezgahın altından bir golf sopası çıkarıp Damien'a saldırdı. Bu defa Damien korktu ve ilk kez av olmaya yaklaşan biri gibi olay yerinden kaçtı. Polis hızla harekete geçti. Kısa sürede yakalandı. Ağustos 2015'te tekrar 3 yıl hapis cezası aldı. Ama serbest kalınca değişen tek şey takvimdeki tarihti. Ekim 2018'de hapisten çıktı. Ama tahliye kurallarını aldırmadı. Kısa sürede yeniden alkol batağına saplandı ve birkaç hafta içinde tekrar cezaevine gönderildi. Bir yıl daha içeride kaldıktan sonra 2019'un Ağustos ayında yeniden salıverildi. Ve bu sefer içinde taşıdığı karanlık sadece bir tehdit değil, artık ölümcül bir gerçeğe dönüşecekti. Mart 2020'de Damien Bendall hayatına yeni bir sayfa açmak isteyen 35 yaşındaki Terri Harris'le tanıştı. Terri, 14 yıllık evliliğini sonlandırmıştı. Artık iki çocuğu, 13 yaşındaki John Paul ve 11 yaşındaki Lacey ile birlikte hayatını yeniden kurmaya çalışıyordu. Yeni bir başlangıç için popüler bir arkadaşlık sitesine kaydoldu ve burada Damien'la yolu kesişti. Aralarındaki ilişki hızla ilerledi. Birkaç ay içinde Damien, Terri ile birlikte yaşamak için Sheffield'a taşındı. Terri onun geçmişini biliyordu ama yine de güvenmeyi seçti. Damien'ın ikinci bir şansı hak ettiğini düşünüyordu. Ama gerçek şu ki, Damien'ın hayatını düzeltmek gibi bir niyeti yoktu. Terry'nin yanına taşındıktan kısa bir süre sonra işler değişmeye başladı. Damien bir şeyler gizliyordu. Çünkü aslında polisten kaçıyordu. Terri ile tanışmasından sadece 2 ay sonra, Mayıs 2020'de Swindon'da bir aracı ateşe verdi. Damien için Sheffield'a taşınmak yeni bir başlangıç değil, sadece bir kaçıştı. Yanına taşındığında çalışmayı reddetti. Terri hem kendi çocuklarına hem de Damien'a bakmak zorunda kaldı. Damien ise eline geçen parayı alkol ve uyuşturucuya harcıyordu. Terry'nin yakın çevresi onun değiştiğini fark etti. Daha sessizdi. Daha içine kapanmış. Daha temkinliydi. Damien onu sürekli kontrol ediyor. Nereye gittiğini, kimle görüştüğünü sorguluyordu. Terry'nin annesi defalarca konuştu onunla. Damien'dan ayrılmasını istedi. Ama Terri ona aşığım diyordu.
Derken işler daha da karıştı. Terri, Damien'dan hamile olduğunu öğrendi ve bu ipleri daha da karmaşık hale getirdi. Her şeye rağmen Terri onunla kalmaya karar verdi. Kötü günler iyi günlerden çok daha fazla olsa da ama sonunda 2021'in Mayıs ayında polis Damien'ı bir kez daha yakaladı ve bu kez onu adaletin karşısına çıkarmayı başardı. Damien yaklaşık bir yıl önce işlediği kundaklama suçundan dolayı sonunda polis tarafından yakalandı. Mahkemeye çıkarıldığında cezasının belirlenmesi için şartlı tahliye memurlarının hazırladığı bir rapor sunuldu. Bu rapor, onun geçmişini yeniden suç işleyip işlemeyeceğini ve toplum için oluşturduğu tehlikeyi değerlendirmek amacıyla hazırlanmıştı. Ancak bu raporun içinde olması gereken karanlık gerçekler yer almıyordu. Çünkü Damien'in dosyasında çocukluğuna kadar uzanan bir suç geçmişi vardı. Defalarca şiddet suçu işlemişti. Eski şartlı tahliye memurları, onun kadınlar ve çocuklar için ciddi bir tehdit olduğunu açıkça raporlamış, hatta geçmişte reşit olmayan çocuklara bakıcılık yaptığına dair korkunç şüphelerden bahsetmişti. Ama yeni tahliye memuru bu karanlık detayların hiçbirine değinmemişti. Aksine, Damien'in artık değişmek istediğini ve rehabilite edilebileceğini savunuyordu. Hatta Terry'e ve çocuklara zarar verme riskinin düşük olduğunu söylemişti. Ve bu görüş her şeyi değiştirdi. Mahkeme, Damien'in cezasını erteledi. Onu doğrudan cezaevine göndermek yerine hamile eşi ve çocuklarıyla birlikte ev hapsine gönderme kararı aldı. Fakat kimse bu kararın nelere mal olacağını bilmiyordu. 17 Eylül 2021. O hafta sonu Terri ve çocukları için nadiren rastlanan bir şekilde huzurlu başlamıştı. Damien her zamanki gibi bir uyuşturucu partisine gitmişti. Bu da Terry'e evde yalnız kalma fırsatı vermişti. Kızı Lacey'nin en yakın arkadaşı da onlarla birlikteydi. Evde neşe hakimdi. Çocuklar sabah saatlerinde dışarıda küçük bir tezgah kurmuş, kanser araştırmalarına bağış toplamak için uğraşıyorlardı. Her şey yolunda gidiyordu. Bir süre sonra Lacey'nin arkadaşı evine dönme zamanı geldiğinde Lacey henüz ayrılmak istemedi. Annesine mesaj atıp bir gece daha kalmak için izin istedi. Annesi de bu isteği kabul etti. Lacey çok mutluydu. O akşam her şey yolunda gidiyordu. Lacey ve arkadaşı kendi odalarında vakit geçiriyor, Terri de evde huzurlu bir akşam yaşıyordu. Ama o gece, o huzurlu akşam korkunç bir kabusa dönüşecekti. Gece yarısına doğru Damien eve döndü. Uyuşturucunun etkisindeydi. Ne yaşandığı tam olarak bilinmiyor. Ama bir süre sonra Damien evin içinde gezinmeye başladı. Ve bir anda her şey değişti. Saat 9.30 ile 10 arasında Damien bir çekiçle ev halkına saldırmaya başladı.
Terri, karnındaki bebeğiyle birlikte hayatta kalmaya çalışıyordu. Çocuklar farklı odalara kaçarak saklanıyordu. Damien odaları tek tek dolaştı. Bulduğu her çocuğa acımasızca çekiçle saldırdı. Lacey henüz çocuktu. Henüz yaşıyordu. Ama Damien onu sürükleyerek annesinin odasına götürdü ve Terry'nin gözleri önünde onu iğrenç bir şekilde istismar etti. Üstelik bunu yaparken karşısına bir ayna yerleştirmişti. Yaptığı dehşeti izleyerek kendine bir tür zevk sunuyordu. Sonra tüm aileyi öldürdü ve bir çanta alıp evden çıktı. Çantanın içinde sadece birkaç uyuşturucu madde ve bir oyun konsolu vardı. Dışarı çıktığında güvenlik kameralarına yakalandı. Yüzünde ne pişmanlık vardı, ne korku. Sanki biraz önce yaşanan her şey bir yabancının hikayesiydi. Kısa bir süre sonra bir taksi çağırdı. Şoföre çılgın bir geceydi dedi. Ama bu sözlerin ardında gizlenen karanlık anlatılamayacak kadar büyüktü. Damien, Terry'nin evine döndüğünde doğrudan telefonuna sarıldı ve polisi aradı. Sesi sakin gibiydi ama söyledikleri her şeyin ne kadar korkunç olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Polisle yaptığı bu konuşmada vücudundaki kan izlerinden ve aldığı yaralardan bahsetti. Ama en sarsıcı olanı ailesinin tamamını öldürdüğünü itiraf etmesiydi. Evet, hepsini. Soğukkanlıydı. Suçtan kaçmaya çalışmadı. Aksine yaptığı her şeyi açık açık anlattı. Bu da onun suçluluk duygusundan yoksun olduğunu ve artık hesap verme zamanının geldiğini gösteriyordu. Olay yerine gelen polisler, Damien'ın inanılmaz derecede sakin olduğunu söyledi. Göğsünde birkaç bıçak yarası vardı ama kanama neredeyse yoktu. Evde ise korkunç bir manzara vardı. Her şey Damien'ın anlattıklarıyla birebir örtüşüyordu. Bu yüzden hemen tutuklandı ve polis aracına alındı. Ardından 21 Aralık 2022 tarihinde Damien Bendall resmi olarak itirafta bulundu. Terri Harris'i, 13 yaşındaki John Paul'u, Lacey'nin 11 yaşındaki arkadaşı Connie'yi öldürdüğünü kabul etti. Lacey'yi iğrenç bir şekilde istismar ettiğini ve onu vahşice hayattan kopardığını da. Mahkemede kurbanlarına nasıl saldırdığını, onların kendilerini savunamayacak durumda olduklarını anlattı. Ve sonunda bu korkunç suçların karşılığında ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Şartlı tahliye imkanı bile tanınmadı. Artık hapisten hiç çıkamayacaktı. Ocak 2023'te yayımlanan bir denetim raporunda ise bambaşka bir gerçek ortaya çıktı. Damien'ın geçmişte defalarca denetlenmiş olmasına rağmen tüm sistem ciddi şekilde iflas etmişti. Denetim süreci, gözlem raporları ve toplum içi kontrol mekanizmaları. Hepsi eksik, hepsi yetersizdi ve bu ihmaller 4 masum insanın hayatına mal olmuştu.
Damien Bendall'ın hikayesi sadece bir bireyin işlediği akıl almaz bir suçun değil, aynı zamanda toplumun göz ardı ettiği karanlık gerçeklerin çığlığıydı. Bir yandan uyuşturucunun yarattığı korkunç etkiler, diğer yandan da yıllardır sorgulanmayan denetim mekanizmaları. Damien tedavi edilmeden, gözetimsizce toplumun tam ortasına bırakıldı ve sonunda bir aileyi yerle bir etti. Bu trajedi bize şunu gösterdi. Bazen bir suçun faili sadece parmak izinde değil, görmezden gelen raporlarda, eksik dosyalarda, yetersiz sistemlerde gizlidir. Eğer gereken adımlar zamanında atılsaydı, belki de bu masum çocuklar hala hayatta olacaktı. Belki de adalet sadece mahkeme salonlarında değil, sorumluluk almamız gereken her kararda başlıyordur. Eğer bu tarz gerçek hikayelerin görünür olmasını, daha fazla kişinin duymasını istiyorsan, bize destek olmak için kanala abone ol. Bir yorum bırak, fikrini paylaş. Çünkü seninle birlikte daha güçlüyüz. Yeni videolarda görüşmek üzere.